Evet.
Ee, Sinan Enez'le devam edelim o halde. Fazla çalışma ücreti hesap edilirken brüt ücret mi dikkate alınmalıdır?
Ee, fazla çalışma ücreti hesap edilirken çalışanın saatlik çıplak ücretine bakılır Benel. Ve e, o fazla çalışma hangi zaman diliminde yapılmışsa o zaman dilimindeki ücret esas alınır. Bazen bu yargıya konu olabiliyor. Son brüt ücret üzerinden değil, o dönemki çıplak ücret üzerinden e, değerlendirilir. Çıplak ücreti de hemen şöyle ifade edelim. Bizim aylık ücret sisteminde e, ücret iki yüz yirmi beşe, işte haftalık, e, düzeltiyorum günlük ücret sisteminde ise yedi buçuk e, saate bölünerek aslında çıplak ücret bulunur. Dolayısıyla bu çıplak ücreti esas alarak ve tekrar ederek söyleyeyim, çalışılan dönemdeki fiili çalışmanın olduğu dönemdeki çıplak ücret esas alınarak fazla çalışmanın bordroda gösterilmesi gerekir.
Evet. Saatlik çıplak ücret üzerinden hesap edilir diye Sinan Bey'e bir kez daha yanıt vermiş olalım.
Evet, hesap edilir.